Kızlar merhabalar. Sizin için bir sürprizim var.
Ne ne?
Pijamaskeliler puzzle'ı.
Çok güzel.
Hadi hep birlikte açalım da yapalım kızlar.
Hadi açalım.
Arkadaşlar pijamaskeliler puzzle'ı aldım kızlar için.
Nerede açılıyor bu?
Şimdi hep birlikte puzzle'ımızı yapacağız. Bu arada baykuş kız ve kedi çocuk.
Açamadım.
Kedi çocuk merhaba.
Ha, ben de çocuk değilim. Prensesim.
Ama kedi çocuk da oluyordum videolarımızda.
Bakın be.
Evet, bugün prenses olmuş bizim kızımız. Baykuş kız açamadın mı?
Bir kez açtım açtım.
Hadi aç bakalım, ben de çok heyecanlıyım.
Tamam, bu kaçlı?
Evet arkadaşlar, pijamaskeliler puzzle'ımız.
Başka yok.
Biraz sonra yapacağız ikili, elli parça ve yüz parça. Bakalım hangisi?
Kaç parçalı acaba?
Evet, poşetimizi açalım Öykü.
Bence elli. Bence. Ben bu elli diyorum.
Ben de artı diyorum.
Altı mı nasıl olsun ya?
Açamadın mı?
Açtım.
Evet, hepsini oraya dökelim bakalım.
Aha, kendiliğinden.
Masadan iner misin Elif Ada? Evet, masadan inelim.
Tamam. Aa, yapılmış.
Evet, masadan inelim, karşıya geçelim.
Evet.
Evet, başladı arkadaşlar süremiz puzzle'ımız için. Bence şu bezin üzerinde yapalım Öykücüğüm. Tamam, oradan başlayabiliriz. Bak buraya gel istersen. Evet.
Şu takıyorum önce.
Evet. Bakalım kaç dakikada bitireceğiz arkadaşlar.
Ben bitiremem.
Bilmiyorum ben.
Bitirebilirsin.
Ben şu önce kertenkeleyi tamamlayayım da.
Ee, büyük parçaları ayıralım Öykü istersen. elli olanı yapalım önce.
Bence de.
Küçük parçalar yüzlü olanlar.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Yapabilirsin kedi çocuk.
Evet bak şu küçükleri ayır.
Ben sana garden diyorum.
Evet, galiba biraz da ben yardım edeceğim arkadaşlar pijama maskelilere.
Bence de bu küçükler bizim. Hı hı.
Evet arkadaşlar, ellilik puzzle'ımız için büyük parçaları küçüklerden ayırdık az önce. Şimdi ellilik puzzle'ımızı. Öykü hazır mısın yapmak için Elif Ada?
Yapayım, biz hazırız.
Evet arkadaşlar, şu anda pijamaskeliler bu parçayı yapacağız. Şöyle bakarak yapabilirsin Öykü, Elif Ada.
Tamam. Şunları ben
Evet, köşesinde kedi çocuk var, baykuş kız. Ortada da,
çocuk var.
evet ortada kedi çocuk. Kertenkele en sağda, bir de e, kim var? Baykuş kız var.
Ben önce baykuş kızı şunun hizasında yapayım.
Evet, şöyle biz de bir bakalım, izleyelim.
Tabii <laughs> doğru yapıyorsam.
Ben de ablama diyeyim
Evet, bu arada Elif Ada'nın bu ilk puzzle arkadaşlar. Elif Ada o yüzden çok heyecanlı, yapamayacağım diye biraz korkuyordu ama ablası ona yardım edecek ve birlikte başaracaklar.
Ben küçükken o kadar çok puzzle yaptım ki.
Evet, şu anda evet görmüş olduğunuz gibi baykuş kız ortaya çıkıyor.
Neden hoca?
Onları şuraya koyalım hadi. Şimdi bizim yüzümüzün diğer parçalarını arıyoruz.
Ben
Tamam.
Evet arkadaşlar, Öykü ile Elif Ada puzzle'ımızda bayağı ilerleme kaydettiler.
Bunun değil.
Şöyle göstereyim.
Bulamadım.
Pijamaskeliler, kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele.
Buldum, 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 buldum.
Buldun mu?
O oranın değil, o oranın değil.
Nerede?
Pardon.
Evet, kertenkele çocuk neredeyse ortaya çıkmış.
Ama
Baykuş kız da ortaya çıkmış arkadaşlar.
bayağı bir yaptım ben.
Gayet iyi gidiyorsunuz kızlar. Harikasınız.
Şu baykuş kızım mı arkadaşlar acaba?
Bilmiyoruz, bakalım bulabilecek miyiz?
Bu buranın.
Evet arkadaşlar, gayet iyi gidiyorsunuz. Öykü, Elif Ada. Şöyle bir bakalım. Evet.
Bu buranın.
Kertenkele çocuk bayağı ortaya çıktı. Baykuş kız da çıktı.
Evet de oranın değil o. Böyle mi olabilir?
Sadece kedi çocuğumuz kaldı ortada.
Evet. Kedi çocuk eksik.
Evet, biraz sabırlı olabilirsek Elif Ada onu da yapabiliriz babacığım.
İşte bu da buranın sonunda bulabildim.
Bakayım.
Kardan diye.
Evet. Gayet güzel oluyor kızlar. Bravo size.
Bu kertenkelenin şuradan gözüküyor. Burası evet. Kedi çocuğun kolu. İşte bu da
Dede çocuk. Dede çocuk geliyor.
Acaba şuradaki parçası nerede?
bilmem.
Ben artık ben yiyeceğim.
Bu bunun şu evden anladım.
Evet arkadaşlar, sona yaklaştık.
Çok merak. Buranın değil.
Pijamaskeliler ortaya çıkmaya başladı.
Dede çocuk daha siz.
Evet, kedi çocuk sıçramasıyla biraz sonra hepimizi şaşırtacak.
Evet. Birazdan çok güzel bir şey bekliyor bizi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Evet, bu arada Öykü daha önce çok puzzle yapmıştı ama Elif Ada'nın bu ilk puzzle arkadaşlar.
Evet.
Dede çocuk kardan diye ben
Evet, son üç parça, sona yaklaştık.
Şuna
Pijamaskeliler'de evet son parçamız.
Bir karşınıza çıktı.
Evet, bravo size kızlar.
Bizim buranın bizim aynısı oldu.
Tebrik ediyorum.
Bu çıkar.
Evet, sizleri tebrik ediyorum kızlar. Bravo size. Kocaman bir alkış. Evet arkadaşlar, gelecek videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Like atmayı, olmayı
Kanalımıza abone olmayı
Unutmayın.
ve like atmayı.
Unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.